Herkese merhaba. PistKolog'un yeni bölümüne hoş geldiniz. Bugün babama motosiklet almaya gidiyorum. Onu ufak ufak başlatmıştım. Eğitim videosunu izlemişsinizdir. Elektrikli bir motorla başlamıştı benim eski motorumla. Artık kendine güveni geldi ve benzinli bir motora geçme zamanı geldi. Birkaç gündür videosunu görmeseniz de biz eğitimlerini tamamladık. Ee, ve ona küçük bir sürpriz yapacağım. Bir hediye olarak gidip ona bir elli C C motosiklet alacağız. Nereden alacağız? Tire'den alacağız ve Tire'ye yolculuğumuz başlasın. Evet, yollardayız. Gidiyoruz şu anda Tire'ye. Çevre yolundayız. Şöyle hemen göstereyim size. Yolcu koltuğunda pıtı pıtı gidiyorum. Uzun süredir motora bindiğim için kapalı bir ortamda yolculuk etmek gayet konforluymuş. <laughs> Evet, yolculuğumuzun sonunda Tire'ye giriş yaptık artık. Böylece artık Tire'deyiz. Motoru satın almaya dakikalar kaldı. Bakalım babam gördüğünde nasıl bir tepki verecek. Hiç haberi yok çünkü. Böyle de şuradan Tire'yi de görelim. Welcome to Tire. Evet, araçtan indik. Şimdi Sarp Motor'a gidiyoruz. Alp Bey bizi karşıladı ama Alp Bey kaçtı. <laughs> Evet, şu anda Sarp Motor Bajaj'ın önündeyiz. Geleceğimizden haberdar oldukları için motorumuzu kapının önünde hazır. Türk bayrağımız da, şanlı Türk bayrağımız da burada, çok güzel. Motorumuz da bu. Trodon S X elli, elli C C, pıtı pıtı, fıtı fıtı, mini mini bir motosiklet. Biz geleceğiz diye biraz benzin koyup ısındırmaya başlamışlar motoru. Bunun daha sonra ben kanalda incelemesini yapacağım.
Şimdi gelin şöyle bir içeri girelim. Bakalım içeride neler var neler yok. Ah, karşıladılar bizi. Merhaba.
Merhaba abi, hoş geldin.
Sizi tanıyabilir miyiz?
Tolga ben.
Tolga Bey. İlker bende. Çok tatlı güzel bir yeriniz var. Yukarıda bir tane Mercedes G L A mı o?
Evet.
Yukarıda.
Serviste.
İyi.
Tekerlekte problem var.
<laughs> Anladım anladım.
<laughs>
Bu meme yapmış diyorsun.
Evet.
Evet, burada motorlarımız burada. Sizin Kahramanlar'daki bayiye göre birazcık daha küçük değil mi burası?
Evet, küçük.
Ama evet güzel. Scooterlar sol tarafta, ne ararsan var. Kanunileriniz burada. Rehalar, sehalar. İkisi de sehaymış bu arada. Reha bu mu?
Reha yok abi şu anda ya.
Reha yok mu? O zaman sadece sehalar diyelim.
Aynen. S A'lar var, Mati var, trodon var.
Evet şöyle.
E-Trodon'umuz var elektrikli.
Ha, bu satılmış bile hatta. Öbürünü de ben aldım. O da satıldı artık. Tamam, burada da dominarlar var.
Bajajlarımız var.
Dominar ve pulsarlar bajaj kısmı. Şu benim motorun aynısı. Şöyle bakalım. Tire'de başka bajaj servisi var mı?
Servis var, bayi yok.
Bayi yok. Ha, yanlış sordum ben. O zaman Tire'de Bajaj ya da kanuni almak isteyen varsa buraya gelecek.
Aynen.
Seni bulacak.
Aynen öyle.
Sen her şekilde yardımcı oluyorsun.
Tabii ki.
İnce fiyatlarla insanlara çaktırmadan.
Aynen öyle. Taksit seçeneklerimiz de var.
<laughs> Ta- taksite var.
Kampanya.
Aa, çok süper. Şu kapıda yazanlar mı?
Aynen onlar.
Bir bakalım. Gerçi siz alana kadar belki bu fiyatlar değişebilir. Ama video izlediğiniz tarihteki kampanyalar bu şekilde. Şöyle. Bu Bajaj fiyatları on iki taksite kadar yapıyor galiba.
Bajajın, evet. Taksit seçenek. Aynen. Belli bir peşinata karşılık.
Ama ha şeyde peşinat biraz yüksek gibi sanki on iki ayda.
Evet. on iki ay için biraz yüksek. Ama en, en mantıklı sekiz taksit oluyor.
Aynen. sekizde kaç?
Yani yarısını, aşağı yukarı yarısını veriyorsun, yarısı sekiz ay.
Yarısını veriyorsun. Anladım. Evet, o mantıklıymış. Bunlar da Kanuni'nin fiyatları bu şekilde.
Aynen öyle. Onda da yüzde on peşinat, kalan on iki taksit.
Kanuni'de ödemesi biraz daha şey. Güzel. Hadi içeri geçelim de satış işlemlerini yapalım. Evraklarımızı aldık. Şimdi notere gidiyoruz. Noterden ruhsat işlemlerimizi halledeceğiz. Ruhsat işlemlerini hallettikten sonra da plaka basıma gideceğiz. Ve motorumuzu teslim alacağız. Hadi bakalım, gazanız mübarek olsun. Birinci noter, birinci kat. Hadi bakalım. Burası zeminse bir kat yukarıdadır herhalde.
Buralarda noter yok. Çıkalım bakalım bir kat yukarı. İnşallah Türk bayrağımız yine burada, ne kadar güzel. Noter kırmızısıyla noterin üst katta olduğunu belirtmişler. Bir kat daha çıkıyorum şimdi. En azından yürüyen merdivenler yürüyor yani. Burası da böyle. A V M'nin içine noter açmışlar. Bizi kadın kıyafetleri karşılıyor. Hadi bakalım. Noter nerede noter?
Fıtı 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 fıtı. Fıtı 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 fıtı. Fıtı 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 fıtı.
Noter.
Fıtı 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 fıtı.
Mali müşavir var. Heh, noteri buldum. Hadi bakalım gidelim şimdi. Ruhsatımızı aldık. Şimdi de kıyafetlerin arasından plakamızı çıkarmaya gidiyoruz. Tire'de plaka çıkartmaz biraz garip. Plaka çıkartma yerine gitme, gittiğiniz zaman önce sıra almanız lazım. Sıra dedikleri de bu. Plakayı boş haline elinize veriyorlar. Ondan sonra gidip bastırıyoruz. Hadi bakalım. Evet, plakamızı çıkardık. Artık motorun yanına gideceğiz ama önce bir iki lokma bir şeyler yiyelim dedik. Aç ayı oynamaz malum. Açız. İki lokma yemek yiyelim. Sonra motora plakayı takacağız. Teslimini alıp işlemi bitireceğiz. Tire'nin ünlü hakiki Hacı Baba köftecisine geldik. Seni göstermiyorum istemediğin için. Aa, çok utangaç. Alsın. Şimdi burada ne var? Köfte var. Size şöyle bir menüyü de bir göstereyim. Bu şekilde bir menüyle geliyor. Bakalım yiyince ne kadar güzel olup olmadığını yorumlayabileceğim. Ruhsat plaka işlemlerimiz bitti. Yakıtını fullledik ve artık motor hazır. Evet. Full depo scooter'ım. Şimdi küçük bir bilgi vereyim. Dış malzeme bir tane küçük bir misafirimiz var.
Örümceğimiz dursun bakalım üstünde. Şimdi neden Kanuni aldım? Bir, bu motor enjeksiyonlu. elli C C ama enjeksiyonlu bir motora sahip. Yakıt sarfiyatı olarak karbüratörlü motorlara göre daha iyi. Önleri disk, arkalar kampana, yapacak bir şey yok. A B S yok, C B S yok, elle yapılıyor ama arkada top case koymak için demiri mevcut. Hatta buraya istiyorsanız başka şeyler de koyup da bağlayabilirsiniz. Top case de koyabilirsiniz. Sadece size kalmış. Çok amşan büyük bir bagajı yok, bir kask sığmaz ama kaskı arkaya koyup bağlayabilirsiniz. Tercih size kalmış. Elektrikli ateşlemesi var. Dörtlü var motorda. Motorun en güzel özelliklerinden bir tanesi dörtlüsü var. Buradan bastığınız zaman motorda dörtlü var. Birçok motorda bulunmayan özelliği buna koymuşlar. Tüm sinyaller, farlar, stoplar tamamıyla L E D. Ee, biz aldıktan sonra çok küçük bir soket değişimiyle şu ön taraftakileri de sinyal bunlar. Sinyalleri fara bağladık. Farlar açıldığı zaman parklarla birlikte bunlar da neden? Çünkü ön tarafta zaten sinyal var. Bunların da olmasına gerek yok diye düşündük. on inçlik jantlara sahip. on, on çarpı üç buçuk diye geçiyor bunlar. Tabii ki üzerindeki lastikler C S T, Ceset marka naylon lastikleri var. Lastikler değişecek. Değiştireceğiz bu lastikleri. Onun haricinde motorda öyle bir cep var ki yani yok olası yok. Böyle koydukça gidiyor kocaman. İki tane cebi var. Bir tane askı aparatı var. Akümüz burada. Vida ile açılıyor. Şöyle merak edenler için ben bagajı hacmini de göstereyim. Depoyu da göstereyim size. Anahtarla açılıyor burası. Depo burada. Burayı açtıktan sonra depo için başka bir anahtarlı kilit yok. Açıyorsunuz ve deposu burada. Bu da bagajım traksı. Şuradaki vidayı açarak motora erişebiliyorsunuz. Halen anahtarları falan filan var. Bir tane de örtü var üstünde. Motorda başka bir şey yok. Yani şunun biraz daha büyük olmasını isterdim ama çanta manta bir şekilde idare edilir. Şimdi bunu arabaya yükleyip İzmir merkeze geri döneceğiz. Motoru aracı yükledik. Şimdi İzmir'e geri dönüyoruz. Yoldayız. Saat akşam beş civarında. Bakalım babam motoru gördüğünde nasıl bir tepki verecek? Vallahi <laughs> sizden daha çok ben merak ediyorum. Hadi bakalım. Yarım saat kırk beş dakikaya varırız herhalde. Şimdi motoru getirdim. Motor burada. Üzerine birkaç tane süs koydum. Motorun anahtarını da böyle bir poşete koydum. Bakalım birazdan inecek babam. Çağırdım kendisini. Dedim baba bir gel. Bakalım tepkisi ne olacak? Vallahi çok merak ediyorum. İnşallah her şey güzel olur. Mutlu olur, beğenir. Doğum gününü kutlamış olurum ben de. Çünkü gününde kutlayamadım doğum gününü. Bakalım beğenecek mi? Kerata da burada. Bekleyelim bakalım şimdi kendisini.
A few minutes later.
Ne oldu? Alp nerede?
Evet, bitti.
Aa, neden?
Eşini alacak.
Ha, geç mi kaldı?
Geçmiş doğum günü kutlu olsun.
Ne bu?
Aç.
Tam anahtar gördüm de.
Aç.
Bana bunu mu aldın?
Aç.
Tamam, bana bunu mu aldın diyor. Babacığım ben buna binemem.
Buna binersin.
Babam binemem bak, senin senin bu e, bu konun sıkıntı.
Kamerayı salla bak. Bütün gün bunun için koşturdum. Gel.
Anladım tamam da babacığım bu ehliyet ister, bende yok ki.
Gel. Hayır. B ellilik bu. Büyük gözüktüğüne bakma. Öbüründen çok daha rahat süreceksin. Ben şöyle ileri atayım. Heh. Bin bakalım.
Fıtı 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 fıtı.
Bin bakalım. Heh. Bas frenlerine. Heh. Bunu da bas. Ben tutuyorum. Anahtarı tak. Şurada anahtar yeri var. Dur ben yardım edeyim. Şu açıyla takılıyor. Tuttun mu?
Hı.
Heh. Bas frenlerine.
Hı.
Şimdi buna basılı tutarken aç kontağını. Heh. Ha, bu kadar. Şimdi sağ frene basılı tutarken şuna birazcık bas.
Şuna mı?
Hayır, aşağıdakine. Bas birazcık. Tamam. Farların. Çok hafif gaz ver. Çok hafif. Ha, nasıl güzel değil mi? Rahat. Merak etme. Analog ekranım var. Deposunu fullledim. Zaten topu topu üç litre bir şey oluyor. Şurada gözün var.
İlker bunu ben nerede muhafaza edeceğim oğlum?
Ruhsatın. Hepsini düşündüm ben sana. Hepsini anlatacağım. Ruhsatın burada. Ivır zıvırını koyarsın içine. Ondan sonra tutuyorum ben. İn motordan.
Kapatayım mı?
İn sen. Sal. Korkma, hafif bir. Bak şimdi. Sağ sinyalin.
Hı.
Arkaya bak. Sağ sinyalin. Bu da aynı. Basıyorsun düğmeye. Sol sinyalin. Tamam mı? Basıyorsun düğmeye. Dörtlülerin. Bunda dörtlü de var. Stop edeceksin. Kontak açık stop. Çalıştırmak için bir daha alıyorsun. Bu da motor ışığı yanıyor zaten. Ondan sonra hem normal yan ayak var, hem orta sehpa var. Bagajın.
Benim eşyalarım falan orada. Depom burada.
One day later.
Babam yeni motoruyla <laughs> antrenmanlara devam ediyor. Şimdi motoru değiştirdiğimiz için sıfırdan aldık. Sadece eğitimi bildiği için kendi kendine turluyor. Onda herhangi bir sıkıntı yok. Ve ilk yorumu bunu dedi kullanması daha kolay, dönüşü daha kolay. Yani boşu boşuna almadık. Bak şu gidişe bak. Ay yavrum benim be. Maşallah. Önüne ben motorun önüne iki tane de süs yapıştırmıştım. K diye geçiyormuş şunlar. Çıkartayım mı dedim. Yok çıkartma, öyle süreceğim dedi. <laughs> O şekilde sürüşe devam ediyoruz. Şimdilik öyle gazlamalara devam. Dönüşler yapıyor bak. Bak kafa dönüyor artık bak. Bitti bu iş ya. Arkadaşlar dönüşleri öğrendiğiniz zaman bu iş biter. Bütün iş dengede. Kafanı çeviriyorsan, bakışını oturttuysan bu iş tamamdır. Geri kalan her şey kolay. Bakışın düzgünse dengeni sağlarsın. Gazını ayarlarsın. Çünkü bak kafayı sağa çevirdi, dönüyor. Dışen. Az. O kadar olacak. Ondan sonra bakışını ayarladığın zaman hızını da ayarlamayı öğrenirsin. Çünkü sadece baktığın yöne gidiş hızını biliyorsun. Biniş hızını bildiğin sürece de ulaşması çok kolay. Ben şimdi motordan eşyalarımı alayım. Her şeyi üstüne bıraktık. Bir an gaza geldim, gittim babamın yanına. Bu arada eğer abone değilseniz abone olmanızı rica ediyorum. Pistkolog. Eldivenimin biri burada, diğeri düşmüş bile. Ön tarafıma bir şey gelmiş. Motorda anahtarı üzerinde bırakmayın benim yaptığım gibi. Eldivenlerinizi de yanınıza alın. En güzeli eldivenleri ceketin özellikle rüzgarlı havalarda göğsünüze denk gelecek şekilde koymak. Çünkü eldivenler rüzgarı keser. O yüzden rahat edersiniz. Frenleri daha güzel değil mi? Şimdi baba, rödajdasın. Sürekli top speed kullanmıyorsun. Sürekli düşükte kullanmıyorsun. Devirli kullanacaksın. Arada bir hızını açacaksın. Hadi burada çok şey değil de ama mesela dönüyorsun ya. Şöyle bir iki tur yüksek hızda kullan. Motorun deviri artsın. Ondan sonra tekrar düşükte kullanmaya devam et. Pistonlar hem hızlı hem yavaş alsın ki motorun açılsın. E, bu elli cc olmasına rağmen yüksek hızlara çıkabil. Ne? Daha az stresin motor. Tepkimeleri daha güzel olsun. Ve biraz dönüşlerin güzel. Sağa dönüşte bir şaşırdın ama kafa hareketlerin falan on numara beş yıldız. Ee, dediğim gibi birazcık süratle fren çalış.
Tamam.
Önce bir arka fren dene. Daha önce yapmıştık ya. Hangisi arka fren? Bu. Arkan öne göre daha geç durduracak. Oraya yavaş yavaş git. Oradan hızlan. Ben sana dur dediğim zaman duracağın duruş mesafelerine bakalım motorun. Sen dolaş git şimdi öbür tarafa. Yavaş yavaş. Tam burada durduracağım seni. Git sen. Şimdi ön arka fren çalışması yapacağız. Çok güzel. Gazla. Bakın A B S olmayan motorda duruş böyle. Arka frenle böyle. Baba çok güzel yere lastik izi bıraktın. <laughs> Arkaların kampana, aşırı kitlemede böyle kayarsın. O yüzden her zaman yüzde yetmiş ön, yüzde otuz arka normalin bu. Ee, şimdi bir tur daha at. Aynısını ön frende deneyeceğiz. Zaten duruş yerin lastiğinden belli. Ben çekileyim şöyle. Önü sıkarken direksiyonu kırma. Direksiyon sabit olsun. Bu öbürü gibi değil çünkü. Bunda frenleri daha sağlam. Şimdi bizim durduğumuz yer bak. Arka frenle görebiliyor musunuz bilmiyorum. Bak şuradan şöyle bir koyuluk var yerde. Arka frenle duruş mesafemiz bu. Gel. <laughs> Ön frenle de duruş mesafesi bu. Neden devrildin? Neden devrildin?
Sol ayağımı geç attım.
Hayır, direksiyonu kırdın. Son anda direksiyonu kırdın. O yüzden motoru sabit tuttuğun sürece devrilmezsin. Ve frene basacaksın ya, ayakların konfor alanından çıkartıp yana hazırla. Ama çıkarma. Durduğun anda indireceksin yere. Bak arka frenle durduğun yer orası. Şurada bak, ucu orada. Bekle bir videoyu alayım. Evet. Yani bir motor boyunda durdun. Şimdi ikisini birden sıkacağız.
Aa, sırf önde yapmadım ben bunu. İkisini birden yaptım.
İkisini birden mi yaptın? E tamam, ikisini sıkınca böyle oluyormuş. Şimdi sırf önü sıkarak deneyeceksin. Tamam. Sıralama ters oldu ama olsun. İkisini sıkınca bir motor boyunda, yani kendi boyunda durdu motor. Yani çıktı süratte onun yirmi beş otuz falandır vardı, onu da söyleyeyim yani. O kilometrelerde yapıyorsunuz o frenleri. Süratiniz arttığı zaman duruş mesafeniz uzar. Genelde ne diyorlar? Duruş mesafen senin süratinin yarısıdır. Tek ön mü? Ama yavaş geldin. Yavaş geldin. Arabalar var diye biraz heyecan yaptın. Gidiyor arabalar şimdi.
Dönecek mi dönmeyecek mi bir an buraya dönecek gibi buraya bakıyordum.
Fark ettim. Ya şey yap, gidiyorsun ya. Orada bekle birazcık. Araba gitti bütün hepsi. Hepsi turlamaya çıktılar bu arada. Ha, stop ettirdi biri.
Ama buraya girmiyorlar, Allah razı olsun.
E biz varız burada çünkü baba. Ben onlar oradayken girmediysem onlar da buraya girmedi. Hadi turla şimdi bir daha yavaş yavaş. He, ciğeri var motorun. <laughs> Ciğerleri var. Nerede dedik bize? Buradan.
Evet. Önü de sıktığı zaman arkanın sıktığının yarı mesafesinde duruyorsun. Evet. Şimdi birazcık hız çalışması yapıyoruz. Arabalar olduğu için biraz gerildi babam. Yani acemi şoförler yüzünden acemi şoförler araç sürmeyi öğrenemiyor. <laughs> Çok eğlenceli. Evet, şimdi size boylu boyunca etapımızı göstereyim. Ben dönerek başlıyoruz. Ben geliyoruz. Yol boş sayılır. Aa, sinyal vermeye de alıştırmaya başladık kendimizi. İlerliyoruz. Orada birazcık gerildik. Neden? Çünkü araba var, insanlar var. Motorcuyuz. Tabii ki araba ve insanlar varken gaz keseceğiz, hız keseceğiz. Gayet iyi. Dönüşümüzü tamamlıyoruz. Harika. Ve hızlanıyoruz. Gayet güzel. Mis gibi gidiyor. Hop, dönüş de yaptık. Harika. Ön fren çalışması. Güzel. Sinyal verildi. Ve hafiften ara gazlar. Erken döndü. Neden? Çünkü araba hareket etti. Bak onu da gördü. Arabanın hareket edeceğini önceden gördü işte bak. Motor sürerken gerçekten yapmanız gerekenlerin başında bu var. Sürüşü, sürücüleri tahmin etmeniz lazım. Diğer sürücüleri. Hop. <laughs> Arabaya fake attı. <laughs> Aa, baba harikasın. Aslan babam. Benim motor da hala orada. Güzel. Şimdi babama yokuş kalkış öğretiyorum. Tabii o motorun tepesine kalkarken ben bütün yokuşu yürüyerek çıkıyorum. <laughs> Nefes nefese kaldım diyebiliriz. Böyle bu kadar yolu geldik. Ben devam. Şimdi baba kameraya kayıt olduğu için bir daha söyleyeceğim. Nasıl yapıyoruz? Arkayı tutuyoruz. Ön boşta. Gaz verirken yavaş yavaş motorun gücünü hissettiğinde freni de yavaş yavaş bırakıyorsun, arka freni. Hiç kaymadan gidiyor motor. Hadi yap bakalım. Evet bak hiç kalkmadık, yokuş. Bir daha yap. İleriden dön gel. Babacım yokuş aşağı inerken hangi freni sıkıyorduk? Arka.
Arka freni sıkarsak kayar dedin ya.
Tamam. Ön freni sıkarsan da takla atarsın. Arkayı yavaş yavaş sıkacaksın. Tamam mı?
Hı.
Yani arkayı sıktığının yarısı kadar da önü sıkacaksın.
Tabii tabii.
Tamam, yani birden ikisini birden yapmayın. Bu kadar süratle arkayı kaydırmazsın fazla da. Yine de temkinli in. Bu ön, o arka. Zaten inerken gazı keseceksin.
Tabii.
Tamam. İnerken arka ağırlıklı olarak iniyorsun. Durmana yakında frene öne basıyorsun.
Tamam.
Buradan yavaş yavaş in bakalım şimdi. Gaz verme çok. Hatta hareketlenince gazı bırak, motor kendi rölantisiyle gitsin. Videoyu bu noktaya kadar izlediğiniz için size teşekkür ediyorum. Babam yeni motoruyla gayet mutlu mesut antrenmanlarını yapıyor. Birazdan şehir içine çıkacağız. Ee, o noktada fokusumu tamamen babama vermem gerektiği için açıkçası videoyu burada sonlandıracağım. O kısımları artık başka bir videoda gösteririm size. Ee, içeriği beğendiyseniz kanala abone olmayı lütfen ama lütfen ihmal etmeyin. Beğendiğiniz videolarımı kendi sosyal medya hesabınızda paylaşırsanız ayrıyetten de çok sevinirim. Onun haricinde Instagram'dan da psikoloğu takip etmeyi lütfen ama lütfen unutmayın eğer psiko-, Instagram kullanıyorsanız. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize çok ama çok iyi bakın. Hoşça kalın.